E, Siyasal Birikim Gazetesi ve Birikim T V olarak şu anda Kars, Ardahan, Iğdır illerindeki belediye başkan adaylarıyla tek tek röportaj yapıyoruz. Tabii Damal çok önemli. Zaman zaman politikacılar söyler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Doğu Anadolu'daki sigortası Damal'dır derler. E, bir de çok önemli bir şey var Damal'ın. Atatürk Türkiye'de sadece buraya komşu olmuştur. Dolayısıyla yukarı Gündeş'te her yazın sureti çıkar. Dolayısıyla zaman zaman e, damallar da söyler, der Atatürk'ün köylüsüyüz derler. Köylüsü de köylüsüyüz derler.
Evet,
Öyle söylerler. Tabii biz Atatürk'ün şu anda köylülerle birlikteyiz. E, başkanımız da zaten kendisi buralı mal müdürlüğü yapmış.
evet.
Kendisi yüksek tahsilli bir hemşerimiz. E, başkanım e, hangi projelerle Damal'da olacaksınız? Damal'ın bebeklerini tanıtacak mısınız? Atatürk'le alakalı ne gibi projeleriniz var?
Tabii ki.
E, buradan hep Türkiye'deki ve Avrupa'daki e, Damallı hemşerilerimize neler dersiniz? Nasıl bir belediyecilik yapacaksınız?
Evet. Şimdi öncelikle e, Mustafa Kemal e, Mahallesi'nde Atatürk'ün e, bir gölgesi çıkıyor. Ondan bahsedelim. E, oraya e, büyük bir park yapmayı düşünüyoruz. E, özellikle festival dönemlerinde kullanılacak göl.
Milli Park gibi bir şey ha.
Yani şöyle Atapark gibi e, orayı düzenleyeceğiz, ağaçlandıracağız. E, kamelyalar koyacağız, lavabo koyacağız. Belki o dönemlerde işte orada insanlara yemek, işte çay servis yapacak bir kafe tarzı bir şey yapmayı düşünüyoruz. Ee, öncelikle orayı bir şekilde projelendireceğiz. Ee, daha sonra tabii dediğiniz gibi Damal'ın büyük çoğunluğu dışarıda yaşıyor. Ee, İstanbul'da, Avrupa'da. Onları yani en azından mevsimsel olarak bile buraya çekecek projeler geliştireceğiz. İşte buranın altyapısı, üst yapısı, ağaçlandırma, pazar yeri, otopark, kent meydanı, e, toplu konut. Bu tarz projelerle e, dışarıdaki insanları bir şekilde buraya getirmeye çalışacağız. Çünkü tamam e, yine göç veriyor. Yani en azından o göçün önüne geçip dışarıdaki insanları da buraya çekmemiz lazım. Çünkü yani her gelen insan e, buraya bayağı bir katkı yapıyor. Bir ev yaptırsa işte elli milyar bir evin e, maliyeti var. Bu işte esnafa, ustaya, nalbura, işte yani her, her türlü şeye katkı yapıyor Damal'ın ekonomisine.
Yaz tatillerinde gelirler.
Bundan dolayı bu çok önemli. Ee, bunun da dışında belediyenin mesela Damal'da şu an bir konaklama sorunu var. Ee, Bir otelimiz var ama çok şey değil, uygun değil. Ee, orayı yeniden inşa edeceğiz. Bir belediye ait düğün salonu ve onun üzeri iş merkezi e, şeklinde bir projemiz var. E, Damal'da yaklaşık iki yüz, yani ailelerinde katarsak üç yüz üç yüz elli yabancı memur, öğretmen, subay, e, polis var. Onların oturup yemek yiyeceği yani bir kafe, lüks bir e, restoran yok. Yani bunu da ben e, Belediyenin imkanlarıyla çözmeye çalışacağım. Yine o tarz bir şey düşünüyorum. E, tabii burası, e, onu da söylemeden geçmeyelim, bir hayvancılık bölgesi e, ve sütümüz, etimiz çok ucuza gidiyor. E, öncelikle bir süt toplama merkezi var belediyeye ait. Orayı onarıp e, kooperatifle bir kooperatif e, faaliyet gösteriyor şu anda Damal'da. E, sütün biraz da yani para etmesini e, veya işte diğer e, özellikle Kars'tan gelen firmalar var. Onlarla rekabete girip biraz da piyasayı yükseltmesini e, sağlamaya çalışacağım yani süt konusunda. E, genel olarak projeler bunlar. Yani beş yıl içerisinde bunları yapmayı planlıyorum. Öyle çok hayalci, işte yapılmayacak bir projem de yok yani açıkçası.
Biraz yollar falan dar var Damal'ın o kısmı.
Şimdi yollar şöyle. Şimdi Damal'ın altyapısı bu iki bin on üçte altyapı başladı. Ee, Temmuz iki bin on dörtte şey bitecek. Ee, kanalizasyon, altyapı bitecek. Şimdi altyapı bittikten sonra ben projelerde işte üçüncü projem imar planındaki yolları açıp Damal'ı yeniden şekillendireceğiz. Tabii önce üst yapıyı yapmak için altyapının bitmiş olması lazım. Ee, kanalizasyon şeyi bittikten sonra, çalışması bittikten sonra biz şeye geçeceğiz. Parkelemeye, işte imar planındaki yolları açmaya, yolları genişletmeye, e, gerekirse işte köprüler, e, o tarz e, yeni geçişler koymaya başlayacağız. Büyük ihtimalle e, beş yıl içerisinde yani özellikle merkez mahallelerdeki bu sorunları çözmeyi planlıyoruz. Çünkü merkez mahallelerin kanalizasyon sistemi bu sene bitiyor, yani yapılmış oluyor. E, genel anlamda projeler bunlar. Yani biraz altyapıya ve bu dışarıdan göçü almaya yönelik projeler. Bunları zaten eğer e, tamamlayabilirsek bu süre içerisinde yani ben kendimi başarılı sayacağım. Yani en azından şu on üç maddeyi ben tamamlarsam ki yani bunlar benim gözümde büyük eksiklikler yani.
Tabii, tabii, tabii. Şeyi ne yapacaksın bu Damal bebekleri Ocak ayında birinci olacak.
Şimdi Damal bebekleri şöyle, ben e, Damal Kaymakamlığı'nda çalışırken ben köylere hizmet götürme birliği saymanlı görevini de yürüttüm. Orada zaten bu işin biraz içerisindeydim. Halk Eğitimle Kaymakamlık e, ortak e, projeler yapıyordu. Nasıl projeler yapıyordu? İşte kurs açılıyordu, bebekler üretiliyordu. Daha sonra biz e, kaymakamlık e, ve kaymakam bey vasıtasıyla fuarlara katılıyorduk. Bunlardan gönderiyorduk. Artı e, dışarıdan talep edenlere ücret karşılığı, yani birliğe gelir olma kaydıyla e, satış yapıyorduk. Zaten Damal Bebeğin şöyle bir reklamı var yani. Yani aşırı bir reklama ihtiyacı yok. Sadece e, üretime, üretim ve pazarlama konusunda bir şey var, e, boşluk var.
Pazarlama evet.
Onlar da yine halk eğitimle, kaymakamlıkla ve belediye işbirliğiyle daha geniş bir üretim e, ve pazarlama ağı kurmayı düşünüyoruz. Artı tabii buranın e, balı ve E, kaşarı peyniri de organik. Yani sonuçta Damal'da nasıl diyeyim böyle çok e, gübre kullanılmıyor. Artı e, kapalı e, çiftçilik yapılmıyor. Hayvanlar yine serbest dolaşıyor ve doğal besleniyor. E, hayvansal ürünlerin de reklamını yapmayı düşünüyoruz. Yani balın, işte peynirin, çökeleğin, etin. Çünkü dediğim gibi bizim burada halen yani göle de öyledir, Hanat da öyledir.
Evet, evet.
Organik yetişiyor. Yani dışarıdaki gibi değil yani. İşte bunlar da pazarlama ve reklam konusunda işte özel özellikle yani bu iş yapmak isteyen e, özel sektör girişimcileriyle ortak çalışıp e, yani az da olsa Damal'a bir o konuda da katkı getirmeyi düşünüyorum. O da yani belki yazmadım ama projelerim içerisinde o da var.
Şey çok önemli. Yani bu kadınların mesleki kurslardan sonra işte KOSGEB'den, işte e, halk eğitim kurslarından bir sertifika verdikten sonra iş sahibi olmaları, meslek sahibi olmak için bir projeniz var mı?
Evet. Şimdi şöyle e, KOSGEB'ten dolayı Damal'da iki tane proje hayata geçti. Yani tabii ki o tarz şeyleri destekleriz. Yani eğer e, kadınlarımızdan o yönde proje yapmak isteyen olursa yani biz gereken kolaylığı sağlarız. Ee, ama şöyle tabii ki bunlar öncelikle o insanlar isteyecek, talep edecek ki biz de onlara bir yol gösterelim veya destek verelim. Yani özellikle onların e, talep etmesi önemli bu konuda. Ama ben şöyle söyleyeyim. Damal'daki projelerde de vardı. Halı sahayı SODES'ten ben yaptım. Yani koordinatörü bendim. Yani proje yapma konusunda hem istekliyim hem de tecrübeliyim. Özellikle yani KOSGEB'de, SERKA'da, Serhat Kalkınma Ajansı'ndan işte Tarımsal e, Kalkınmayı Destekleme e, Kurumu veya kuruluşunda ve bu tarz e, destek veren Avrupa Birliği projeleri artı şeylerden çok faydalanmaya çalışacağım. E, artı diğer yani belediyelerden özellikle yani e, İstanbul'u işte ne bileyim Ankara'yı falan e, Cumhuriyet Halk Partisi alırsa onlardan çok fazla destek almayı planlıyor ve düşünüyorum.
<laughs> Kardeş belediye.
Kardeş belediye, partili belediye.
<laughs> Ama yani belediye başkanımız da Kartal'da birinci sırada belediye başkan yardımcısı oradan da geleceğiz.
Evet tabii ki onda başka yardımcısı olur büyük ihtimal.
Peki e, madem ki gözünü gurbete diktin, soruyu oraya getirelim. İki soruyu birleştirip soruyorum. E, şey çok önemli. E, festival için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle
Değiştirecek misiniz? Alanı genişletecek misiniz?
festivali devam ettiririz. Yani biraz daha nasıl diyeyim e, uzun zamana yayabilirsek Damal için daha fazla e, katkı yapar. E, diyelim nasıl diyeyim e, bir gün oluyor. Biz işte belki ilk başta da birkaç güne yayılıyordu yani festival. E, yine birkaç güne yayarız. Biraz da etkinlikleri artırırsak e, daha işte farklı olur. Yani esnaf diyelim bir gün değil de birkaç gün faydalanır. Damal'da birkaç gün faydalanır. Öyle düşünebiliriz ama dediğim gibi yani şu an e, festival nasıl organize oluyor, işte nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Yani o biraz o konuda yabancıyım açıkçası. Ama yani o konuda şey yapacağız yani geliştirerek devam ettireceğiz yani festivali bir kaldırma veya işte e, küçültme gibi bir düşüncemiz yok yani. Çünkü festival önemli yani belki Damal'ın e, Veya geçmiş belediye başkanının bence Damal'a yaptığı en büyük katkı festival yani.
Gurbeti size taşıyor.
Eğer festival olmasaydı Damal'ın bu kadar reklamı da olmazdı. Mesela iyi kötü gurbetçilerimiz, emeklilerimiz buraya yatırım da yapıyor. Yani yatırım da olmazdı yani. Adam festival nedeniyle geliyor. İşte biraz da burayı gelişmiş görüyor veya işte eski dostlarını, akrabalarını görüyor, bir yazlık yaptırıyor veya işte yaptıranları görüyor, o ona özeniyor, o da bir şeyler yapıyor. Onun illaki katkısı var yani.
Evet. Son bir şey söylüyor musun efendim? Ne diyorsun Damallara? Oylarını sana versinler mi?
Vallahi Damal'da şöyle, ben on bir yıl şeyde çalıştım, e, devlette çalıştım.
<laughs>
Ankara'da Hacettepe'de siyaset bilimi okudum. E, Yönetim ve proje konusunda tecrübeliyim. Yani hem eğitimim hem de çalıştığım e, kurumlar itibariyle bu konuda tecrübeliyim. En azından şu söylediklerimi yapabileceğime ben de inanıyorum. Damallılar da inanıyor. Çünkü ben dışarıdan gelmedim, Damal'daydım. Yani en azından yaptıklarımı görenler, bilenler var. Toplumun çoğu var. Ee, tabii ki yani bir önce seçilmek lazım. Ee, insanların seni yani bir parti ve bir kişi istemesi lazım. Daha sonra bu projeler yine bir kişinin yapacağı işte olur ya, seçilirsek hayırlısıyla herkesten, e, sizlerden de destek bekliyorum.
Ha, söz.
Sonuçta medyanın gücü her zaman e, daha farklıdır, daha güçlüdür yani.
Söz veriyoruz, söz.
Bugün özellikle gördüğümüz gibi yani medya artık bir dördüncü güç yani.
<laughs> Dürüst abi.
Yargı, yasama, yürütme, medya. Yani belki e, çoğu şeyde medya daha güçlü. Ben öyle görüyorum. Yani herkesten destek bekliyoruz.